Ben bu evliliğe hazır değilim. Yalnızca bu evliliğe değil. Artık hiçbir evliliğe hazır değilim. Sana bir daha evlenmeyeceğimi söylemiştim değil mi? Bay Cayven, ailelerimiz evlilik konusunda konuşmuşlar. Şunu açıklığa kavuşturalım. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Onlarsa evlilik konuşmalarına hala devam ediyor. Ama ben bunu kabul etmemiştim. Bay Cayven lütfen bu konuyu ailenizle konuşun. Ben de annemle konuşacağım. Sizden tek istediğim beni doğru anlayıp gereğini yapmanız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.